Herkese merhabalar arkadaşlar. Zine teyzemle beraber en son Meksika mutfağı yapacağız demiştik ama neredeyiz teyzeciğim?
Aynen öyle.
Seni çok seviyor insanlar. Söyle bakayım neredeyiz?
Hint mutfağındayız.
Hiç değil de Hint olabilir mi?
Hint, yani Hint mutfağı.
Yani başlangıç aldık. Samosa adında bizim böreğe benzeyen ama normalde tadının e, çok da benzemediği söyleniyor. Buradaki arkadaşlar öyle söyledi. E, hamurdan yapılan bir şey. İçinde patates ve kuru üzüm var. E, ben bunun tipini ve şöyle göstereyim size. Görüntüsünü, ayrıca kokusunu çok beğendim. Yanında da güzel bir sos var yine. Buranın ünlü soslarından mikçakli. Şöyle yeşil bir şey. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buna batırıp yiyormuşuz ama ben ilk başta e, tabii bilmediğim bir tat olduğu için ilk başta böyle sade yemek istiyorum. Hadi teyzeciğim başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah beğenirim.
Hmm. Patatesli börek gibi.
Hı, öyle.
İçi normal arkadaşlar, bildiğimiz evde hani patatesi annelerimiz haşlar, baharatlandırır ve böreğe koyar ya, aynısı. Çok güzel. Hmm. En azından Türk yemeğine çok benziyor.
Acısı
Ben çok beğendim. Hmm.
ben
Perfecto. Ama sosu bilmiyorum. Sosta biraz e, tereddütlüyüm ama denemek zorundayım. Hmm.
sos da güzel.
Aa, sos arkadaşlar, sos ne biliyor musunuz?
Gerçekten
Tereyağında naneyi yakarız ya. Aynı o. Yayla çorbasındaki tat çok güzel. Ben çok beğendim.
ben de beğendim.
Gerçekten çok güzel. Bu annemin Ramazan'da sahurda yaptığı börek.
Aynen öyle.
Hatta sonrasında sabah mideni yakardı böyle falan.
Hı hı.
Baharattan aynısı. Bu arada Hindistan'ın zaten baharatları çok meşhur. Yani ondan bence on üzerinden bu yediklerimizin hepsine bir puan verelim.
Güzel.
Ben buna on üzerinden yüz verdim.
Aynen öyle.
Beni bilirsiniz arkadaşlar. Çok bir şey beğeniyorsam on üzerinden yüz diyorum. Artık ironik yani düşünün.
Gerçekten öyle. Çoğunun içinde şeker yok yavrum ya.
Çok güzeldi. Şeker değil, tadı çok güzel. Aynı
Tadı da güzel yok yani. Şekerli değil yani. Bu şekerli olsa yiyemem bunu.
İran mutfağında da bir çorba gelmişti, hatırlıyor musun?
Bak. Onun tadı gibi aynı.
Bademcan mıydı adı neydi bilmiyorum. Aynı onun lezzeti var bu sosta. Çok güzel.
Güzel. Bunun hakkını yiyemem yani.
Hmm.
Bak güzel geldi ama daha öbürlerini tatmadım. Bilmiyorum nasıl olacağını. Şu şeye benziyor aynı.
Benden çok geçerli aldı.
Böyle.
Ben bir daha buraya gelsem gerçekten yerim.
Gerçekten öyle.
Böyle bir krik krak gibi bir şeyimiz var.
Ay.
Bunlar da normalde Hindistan mutfağında başlangıç olarak kullanılıyormuş.
Bizim kıtır ekmeklere benziyor. Börek yaparız yani. Tepsi börekleri yaparız. Böyle ekmekleri kuruturuz ya. Aynı ona benziyor bunun şeyi ama daha tadını tam yani size bilmiyorum yani nasıl.
Siyah mercimek unundan yapılıyormuş.
Belki.
Ee, sarımsaklı krik kraklar.
Yiyince bak- bakacağız tadına bir tanem. Bilmeyince şimdi yemediğim sürece bilemem ki.
Hmm. Tadı ne biliyor musunuz?
Bak bakayım nasıl bir şey.
Mısır patlağı var ya, popcorn.
Onu. Hmm.
Yani patlamış mısır tadında. Çok güzel.
Vallahi Hindistan mutfağı beni çok şaşırttı.
Hmm.
Gerçekten şaşırdım yani.
Gerçekten öyle.
Hmm.
Çok güzel.
Hatta şu böreğin sosuna bile batırabilirim. Ya Hindistan'da ben devamlı yemeklerin çok güzel olduğunu biliyorum. Hindistan'daki videoları da YouTuber'ları da hep izliyorum ama oranın biraz hijyen sorunu var biliyorsunuz. Hijyeniyle çok ünlü Hindistan. Türkiye'de temiz bir mutfakta bunları tadabilmek bence çok güzel bir duygu.
Evet yavrum, doğru.
Yani Hindistan'ın yemekleri güzel olsa da ben Hindistan'da Hindistan yemeklerini yiyemeyebilirim yani. Ama şimdi Türkiye'de kesinlikle hijyen.
Ya bizim
Biz bu arada arkadaşlar Sultanahmet'teyiz. Sağıma baktığımda Ayasofya ile göz kırpışıyorum. O kadar yakınız yani. Ama hava çok kötü, yağmurlu. O yüzden camları açsaydık aslında bu tarafa doğru arkamıza Ayasofya'yı alıp bir görüntü verecektik size ama dışarıda fırtına var. Gerçekten çok kötü hava. O yüzden dedik böyle arkaya Hindistan temalı <laughs> böyle bu taraftan çekmeye karar verdik. Ama yemekler gerçekten şimdilik güzel gidiyor.
ama çok harika gerçekten, bilmiyorum artık daha öbürlerini tatmadım.
Nasıl, değil mi?
İkisini beğendim yani.
Böyle güzel bir nohut salata diyebiliriz buna. Çana çat adında bir yemek bu da. Tabii ben söylerken, telaffuz ederken biraz zorlanıyorum çünkü alışkın değiliz biliyorsunuz. Bence bunu ne yapalım biliyor musun? Tatlımızı önümüze alalım. Sonra devam ederiz.
Aynen öyle.
Şöyle alalım bunları. Nohuttan yapılıyor. Bu da çatmasa sos adı verilen yine Hindistan'da ünlü olan bir baharatla yapılıyor. Tabii yerken biraz tereddütle yiyorum. Hani tadı nasıl olacak? Güney Kore bende şey oluşturdu artık.
Korku.
Travma. Hmm.
Aynen. Dur bakayım.
İnanamayacaksın.
Bismillah.
İlk defa tatlı soslu bir şeyi beğendim diyebilir. Midemde havaya falan kalkmadı. Aşırı güzel. Sanki nar ekşisi gibi böyle bir tat geliyor ama tabii değil. Onların kendi meşhur sosları. Çatmasa dediğim sos ama e, nar ekşisi tadı var. Hmm. Bir taraftan şeye de benziyor. Bu kebapçılara gittiğimizde acılı bir sos gelir böyle. Badem, domates, baharat karışımı.
Anladım şey
Onun tadı da var. Gerçekten çok güzelmiş ya.
çemen
Biraz acı acı ama hayatımda ilk defa tatlı ve tuzluyu güzel bir şekilde yiyorum. Hmm. Bir tatlılık vardır ya salatalarda. Bana öyle geldi. İnanamıyorum. Sevmedin mi?
yok. Sevmedim.
Hmm.
Sonra mı sevdireceğim bunu? Ben sevmedim. Of.
Aşırı güzel. Mutlaka denemelisiniz. Bu arada e, bazen diyorsunuz ki bana sen bu kadar çok şey söylüyorsun, israf yapıyorsun. Asla israf olmuyor. Biz buraya beş altı kişi geliyoruz. Bir tane bir lokma bile kalmıyor. Emin olabilirsiniz. Biz şu an tadımlıyoruz çünkü çok şey söylediğimiz için hepsini yiyemeyiz tabii ki de. Arkadaşlar yine böyle bir yemeğimiz var. Bizim Türk yemeklerine benziyor. Köri soslu lep korma adında bir yemek. İçinde kuzu var, köri var ve Hindistan'ın tabii özel baharatlarıyla harmanlanmış. Şöyle göstereyim, görünüyor mu artık bilmiyorum ama bayağı güzel ve iddialı duruyor. Hemen tadına bakıyorum sizin için.
Hmm.
İnşallah ben de beğenebilirim ya. <laughs> Allah'ım ya.
Aşırı iyi. Bayılacaksın teyze. Neyse etkilemek istemiyorum.
Bayılmam, merak etme.
Söyle hadi söyle.
İyi, iyi olmadan bayılırsam o da ayrıdır tabii ki.
Çok iyi.
Hiç bilemem yani.
Çok güzel. Mercimek çorbasına koyarız ya böyle kavrulmuş un. Hani böyle unun tadı gelir böyle. Öyle bir sos. Ve kuzu eti pelte pelte gerçekten çok güzel.
Güzel.
Bayıldım ya. Şu an var ya şok yaşıyorum.
Kokusu falan da yok.
Güney Kore mutfağındaki hayal kırıklığından sonra burada da vallahi dedim ki herhalde zor yiyeceğim.
Ay,
Bir de hani Hindistan falan diyoruz ya hep böyle biraz daha öteleriz.
çok harika.
Ama tatlar beni çok şaşırttı.
Gerçekten güzel.
Bayıldım.
Hiç kuzu kokusu da yok yani.
Hmm. Bir şeyi beğenmiyorsam, bir kere tadına bakıyorsam anlayın ki beğenmemişimdir. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Hmm. Yine burada sak chicken var. Yine ıspanaklı, yine Hindistan'ın baharatlarıyla şöyle göstereyim. Evet biraz renk olarak ıspanak falan olduğu için görüntüsü pek hoş gibi görünmüyor ama ben İran mutfağında da bu tarz şeyler yedik ve şok olmuştuk, hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
O yüzden şimdi hemen buna da bakıyorum.
Aynen öyle.
Şöyle. Tabii ilk korktuğum için azar alıyorum arkadaşlar tadını beğenmezsem diye. İlk defa tadıyorum.
Allah'ım.
Hmm.
Ben de ıspanak kötü.
Yani güzel, güzel ama psikolojik herhalde. Rengi, ıspanak rengi ya onun ama tavuk aynı biraz önceki yediğimiz kuzu eti gibi pelte pelte.
İyi.
Bir tadına bak bakayım. Sen sebze seviyorsun. Hadi bak dur, bak. Dur ben sana vereyim.
Ay, o sebzenin de cıvık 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 o ne be?
Üzerine gelirse diye hayat. Yok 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 hayır hayır bu şey. Ispanağı püre gibi düşün ve içinde tavuk var ve pelte pelte tavuk. Şöyle yerken dikkat et de. Tatlı değil bir kere yani. Tatlı sos yok. Ha, ama de ki bana gelirsen bunu mu yersin, bunu mu? Bu daha güzel. Bu da güzel de hani sebze, ıspanak falan renginden dolayı belki.
Bunu tercih ederim.
Bu var ya, olabilir.
Ben bunu beğendim de onu beğenmedim.
Herkes her şeyi beğenmek zorunda değil. Arkadaşlar yine böyle Naviç Tali diye bir, ben tam söyleyemesem de anladınız. İkinci söyle demeyin, söyleyemem çünkü.
Benim
Naviç Tali gibi bir şey. Böyle kombin şekilde satılıyor. Burada böyle ekmeklerimiz var tereyağlı. Burada yine mercimekten yapılmış bir çorbamsı gibi bir şey. Burada bir tatlımız var.
tatlı. Yoğurt.
Yoğurdumuz var ve böyle güzel tavuk parçalarımız var. Bu da tandırda pişiyormuş galiba. Şu börekler var ya, ondaki sosa benzer bir sos var. Büyük ihtimalle aynı sos. Şimdi biz de bunu da deneyeceğiz. Burada yine Hintlerin ana yemeği olan Daltarka adında bir yemeğimiz var. Bir nevi bizim mercimek çorbamıza benziyor. Zaten mercimekten yapılıyor. Genelde ben hep görüyordum videolarda böyle hep lavaş tarzı ekmekleri batırıp batırıp bu mercimekli şeyleri yiyorlardı. Ben şimdi bunu kaşıkla değil de böyle ben de burada tereyağlı ekmeklerimiz var. Çok güzel bakın. Çok güzel değil mi teyze?
Çok hoşuma gitti. Çıtır çıtır gözüküyor.
Bence böyle bir batırıp yemek istiyorum ben de.
Dur bakalım nasılmış, bilelim, deneyelim.
Bakalım nasıl olacak.
Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz bilemiyorum yani.
Şöyle hatta sizin önünüzde şöyle batırıyoruz.
İyi işte sen.
Hadi bakalım. Hmm. Batır.
Dur bakayım neymiş.
Üstüne dikkat et. Bak elini tut.
Hmm.
Sevmedim. Bir şey kokuyor bunda.
Zerdeçal.
Hiç sevmem böyle şeyi. Ya değil, ben sevmedim böyle kokulu şeyler sevmem. Böyle ne bileyim ben içinde böyle bir koku var ya, ağır bir koku.
Benim size yorumumu söyleyeyim. Bildiğiniz hani mercimek çorbası yaparız ya zerdeçallı falan. Ee, ama biz hani robottan geçiririz ya da süzme yaparız. Mercimeği normal haşlarsın hani böyle süzmeden önceki baharatlarla ve naneyle yoğunlaşmış halinde bildiğin ezogelinin e, biraz daha yoğun hali.
Hı.
Ben sevdim. Allah var şimdi yukarıda. Ben kendime inanamıyorum şu an gerçekten. Her şeyi seviyorum ben bugün. Nasıl bir açlık yaşamışsam. Yok abi güzel yani.
Ben beğenmedim. Olabilir.
Olabilir.
Sevmedim çünkü koku ağır geldi bana böyle şey.
Koku zerdeçal.
Ay sevmiyorum, sevmem ben zerdeçal.
Hmm.
Zerdeçal.
Ben mercimek çorbasına zerdeçal kullandığım için çok güzel. Hindistan'ın bu meşhur bir içeceği teyze.
Hmm, ben bilmiyorum yani, ilk defa içeceğim. Meşhur mu değil mi?
<laughs> Ben bilmediğim sürece meşhur değil diyorsun.
Neyin nesidir ben nereden bileyim? Aynen öyle. Ne köpürmüş.
Mangolu, muzlu ve portakallı vardı. Biz ama mangoluyu seçtik. Normalde Hindistan'da festivallerde falan bu normalde ayran gibi bir şey ama tabii meyvelerle renklendiriliyor. Onların bir boyalı bir bayramı var Hindistan'da. İzlediğim videolarda genelde bunun ayran şeklinde beyaz olanını içiyorlar ve içlerine kafa yapıcı bir madde koyuyorlar. Hepsi böyle kopuyor sabaha kadar. Tabii biz kafa yapıcı maddeli olanı değil.
Yok, burada koymuyorlar.
Tabii ki de normal olanı, rahmani olanını seçtik. Zaten burada da yok öyle bir şey. Onlar ekstradan bir şey ekliyorlar büyük.
Ama bu devam köpürüyor şey.
Bu bildiğin ayran yoğurttan yapılıyor. İçine de mango koymuşlar. Yani bildiğim kadarıyla. Şimdi sizin için bakıyorum.
İnşallah iyidir. Görünüşü çok şey.
Hmm.
Ne be?
Şekerli yoğurt yok mu? Şekerli yoğurda mango eklenmiş gibi. Bizim kültüre çok yakın. Ben beğendim. Evet şimdi teyzeciğim sen de tadına bak bakayım. Hadi ikimiz aynı anda bakalım.
Hadi bakayım, bismillah.
İç bakalım. Söyle.
Kuzeye bebek yoğurt alıyordun ya.
Hmm.
Onun tadında.
Ha, Danilo, Danilo mu, Danilo mu?
Ha. Ha, onun tadında yani.
Dano, Danone yani Danilo'su.
Danone ne bileyim ben.
Ben de ne sallıyorum. Bildiğiniz yoğurdun şekerli ve mangolarla ama bence güzel ve sağlıklı.
Güzel.
Ben beğendim.
Fena değil. Fena değil.
Olabilir. Senin Yo, yani vitaminli bir şey.
İdare edebilir. Hiç yoktan iyi.
Burada zaten arkadaşlar yoğurt var. Ben şu tavuğu da tadına bakacağım. Bunlar da tandırda yapılıyormuş. Hadi bakalım beraber. Şu büyüğü sana vereyim. Sen tavukçusun. Hadi bismillah. Hmm. Bizim, bizim kanat. Ne gidiyorsun kız?
Ay midem öyle görmek istemem ya.
Teyzem köye gideceği için bu son ayları yarısını köyde, yarısını İstanbul'da yaşıyor.
Ay. Hmm, tohumu hiç güzel değil bence. Bence yaşıyorum ama hiç güzel değil. Şey yani böyle buz gibi olmuş.
Neden acaba biz çekim yaptığımız için şimdi hakkını yeme. Çok güzel, ben beğendim.
Hmm.
Tavuk bildiğiniz bizim arkadaşlar kanat tavuğumuz var ya, lezzetli.
Güzel.
Ben çok beğendim.
Güzel ama tandırda yapacağım.
Vallahi güzel yani. Allah var.
Şimdi beğenmedim.
Patlayacağız bence bugün. Biz böyle bir de ekstradan bir sepet dolusu ekmek söyledik. Teyzem ekmeği çok seviyor ya.
Ay ben.
Bunlar da tereyağlı.
Ne burada? Böyle sarımsaklı ekmekler aldık. Bu çok tatlı değil mi? Hemen bunun tadına da bakacağım. Dur şimdi. Bu kadar ekmeği nasıl yiyeceğiz acaba biz? Ayıcık mıyız? Aa, çok güzel bu. Teyzoş.
Hayatım bir tadına bak bakayım nasıl.
Çok güzel.
Bazen de
Kalın kalın dur. Hmm. Sarımsaklı ekmek ama çok hoş. Ah. Yiye yiye mankafa olacağız yakında. Ekmek yiye boş kafalı olduk. <laughs> İyice. Evet, ben bu mercimeği sevmiştim. Hmm, hmm. Şunu tadacağım.
bunda şeker var bak sana söyleyeyim mi?
Şeker mi? Hayır, sarımsak var.
Hmm, tatlı.
Yine arkadaşlar burada bu yemek kombin olarak geliyor.
Bunu sevdim onu. Ne sevmedim güzel.
Böyle kuzulu bir şey var. Teyze bunun tadına nasıl bak, çok doymaya başladım. Bunun adı Rojin Koş Kaşmir'miş. Söyle bakayım.
Rojin Koş Kaşmir. Bravo.
Wow, söyledi. Aferin kız sana. Hadi tadına bak.
Rojin Koş Kaşmir.
Kuzu etinden yapılıyormuş. Bu da yine Hint baharatlarıyla. Hadi bakalım. Bence beğenirsin.
Bu ne kız? Kaya gibi. <laughs> Ta- Tası kaldıracağım hepsini ayağa.
Dur şöyle tut. Büyük parça.
Bu ne ya?
Hadi.
Şiş. Bence de.
Hadi aç, aç ağzını, aç, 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 aç.
Kız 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 kız. Bismillah bismillah bakayım.
Hanimiş, hanimiş teyzem. Kuzu kuzu, kuzu kuzu. Tarkan.
Güzel.
Sevdin mi? Sen zaten etçisin ya.
Hı hı. Sevdim.
Şu pilavın tadına da bakalım bence ya.
Ay yok ben yemem.
Basma pirinçten.
Hı.
Neden? Bilmiyorsun bile.
Ben biliyorum size gidin yere mutfağımı hiç sevmem öyle. <laughs> Tatlı tuzlu bir şey üstüne bir şey ekmeğim.
Bir bak ama yine de yorum, yorumlamak zorundasın ama.
Yağ koymuşlar diye bir evet. Tamam mı ya?
Yorumla.
Durmuşu böyle bir tuhaf kupkuru. Şey gibi tavuklara yem atar gibi onu öyle. Hii. Tadı yok bunu zaman.
Bu da böyle bir şey. Basma pirinçten yapılıyormuş. Zaten bu yoğurt da herhalde normal yoğurttur diye düşünüyorum.
Hiç güzel değil.
Bakacağım ama yine de ya.
Hiç yağ denemiş.
Bu klasik. Bu zaten böreğe kattığımız sosun aynısı. Burada yine tavuk parçaları var. İstiyorsan tavuk vereyim sana. İstemiyormuş. Şımardı, karnı doydu ya. Şimdi o zaman bundan vazgeçiyorum. Aa, burada tatlımız var.
Aa, o ne biçim tatlı kız sulu mulu.
Bunun iç, bu aynı sütlaca benziyormuş. Şöyle gösterelim yine. Sütlaca benziyormuş ama tabii ki kendi kakuli makuli katmışlar içine. Bunu en son tatlı söyleyeceğiz ya, tatlılarla yorumlayacağım. O yüzden bu şimdilik kalsın.
Bence de yani ona hiç gerek yok kalsın.
Aa, burada teyzoş ana yemek var. Bakar mısınız?
O da burgul pilavı mı nedir ya?
Bulgur değil. Bu da senin o çok biraz önce öve öve bitiremediğim pirinç pilavıyla basma pirinçten yapılan ama içinde tavuk.
Öve hiç sevmedim onu da beğenmedim. Öve bildiğin şu beyaz pilav değil mi ya? Hiç sevmedim onu. O kim ya beni arayan?
<laughs> Biz teyzem biraz orijinal bir kadın olduğu için orijinal bir kadın olduğu
Yani ne alaka şimdi? Ya şu şeyi kapat ya telefonu.
Ne neydi bunun?
Bunun adı da biryaniymiş.
Bir yani.
Bu böyle biryani adında bir yemek. Üzerinde havuçlar, pirinç, yine baharatlar ve tavuk parçalarıyla yapılan bir yemekmiş. Senin biraz önce övdüğün pirinç pilavının
Şeyi, e, baharatlısı bir tavuklu hali ama bilmiyorum, tatmadım daha.
baharatlandırılmış ve tavuklu hali. Hadi tat bakalım. Yine senin
İnşallah tuzsuz tatsız bir şey değildir yani, mide bulandırıcı olmasın.
öyle dediğine bakmayın. Kamera arkasının hepsini götürüyor.
He he.
<laughs>
Hiç güzel değil. Baksın ağzına sen dal bak, beğeneceksen sana puan vereceğim.
Ben beğenirsem ben dinlerim.
Hmm.
Tavuklar çok büyük ya. Ben her şeyi bugün nedense kaşıkla yedim yani ilginç bir şekilde. Bu ne ya?
Tadı yok.
Tavuk mu bu?
Tavuk.
Ha, dur ben bir şöyle. Zaten burada arkadaşlar dediğim gibi biz beş altı kişi geldiğimiz için bu yemeklerin hepsi birazdan bitecek.
Hiç deme.
Onlar da çok merak ediyor. Onlar da hiç yemedi.
Tatsız bir şey. Hiç sevmedim ikisini de. Bizim pilavla hiç alakası yok. Tatsız tuzsuz bir şey hiç güzel değil. Ne yağı var ne tuzu var, hiçbir şey. Görüntü var. Yiyecek şey yok yani içinde.
Ya evet, benim de damak tadıma bu hitap etmedi.
Aynen öyle.
Ha, sevmedim.
Hiçbir şey sevmedim. Bak onu sevmedim.
Bu güzel değil.
Şunu sevmedim. Mercimek çorbasını sevmedim.
<laughs> Neyi sevdin diyorsun?
Onu bak bunu sevdim.
Ha, köri sosluyu sevdin.
Ha, bir de bunu sevdim.
Ama o börek de çok güzeldi.
Börek güzeldi. Bayıldım ona zaten.
Evet.
Şunu tatmadık. Bu ne, cacık mı ne?
Bu da cacık gibi bir şey yine böyle. Ya bizim ama bak bizim yemeklerin ama lezzetine de benziyor, benzemiyor değil.
Baharatlardan yapılmış şey. Aynı benziyor. Benziyor da bazı.
Bakalım hemen.
Evet olur ya.
Çok güzel teyze bunun tadı. Bunun tadına bakmalısın.
Ben de aldım kaşık.
Hadi al.
Hmm. Buldum işte tuz içine. Şef gibi. İşte güzel değil bence. Sırf tuz içinde. Vallahi billahi ana yeni yeni yalan söylüyorsam yani buradan gitmek nasip olmaz.
Tuzlu mu diyorsun?
Tuzdan yenilmiyor, hiç tadı da yok bence.
Evet, onu ben, ben bak bir şey söyleyeyim mi?
İşte güzel değil o.
O kadar yemek yedim. Bu nohut var ya, nar ekşili gibi olan.
Hmm.
Ben buna bayıldım. Bir de o böreğe çok bayıldım. Ve bu köri soslu olan yemek arkadaşlar bu çok güzeldi. Gerçekten. Hani gelirseniz mutlaka tadın.
Anladım.
Bu krikraklar falan. Mısır patlağı gibi bu da çok güzel.
E bir de burada bir şey var. Bu ne? Bir altın yumurtlayan tavuk gibi yumurtluyor mu? Neydi devamlı? Bu ne ya? Sepetin içine saklamış.
<laughs> Sepetin içine saklamışlar dedi arkadaşlar.
<laughs>
Bu krikrakların sosu bu.
Ay.
Ama teyzem onun sakladıklarını düşünüyor.
Ne bileyim ben. Ben sevmedim de sevmedim. Babam da gelsin yine söylerim yüzüne. İstese Türk yemeği olsun şey yok yine söylerim. Ne alaka ya? Bu şunun görünüşü bile onu sevmedim.
Bunu sevdin ama değil mi? Bunu çok sevdin.
Onu sevmedim. Şu vıcık vıcık olan bir şey var. Yeşil yine nedir? Ispanak mı neyse.
Şey, ıspanaklı olan evet.
Ay ben sevmem öyle püreli müreli şeyleri.
Bunu da sevmedi.
Onu da sevmedim.
Mangolu. Bence bu güzeldi.
Ha.
Ben sevdim.
Şunu sevdim bak sana diyorum gösterdim. Bir bunu sevdim. Bir de şunu sevdim.
Bir seni sevdim, bir gülü sevdim.
Hmm, bir de böreği sevdim.
Börek, evet, o ilk yediğimiz başlangıçtaki değil mi?
Hı. Onu sevdim. Evet, şeye bunu sosa bandırıp yedim ya, o da güzeldi.
Patatesli, o çok güzeldi, evet. O zaman tatlılara geçelim. Birkaç tane tatlı tanıtalım arkadaşlar size.
İnşallah.
Bugün hep yemeklere dalmaktan hiç konuşamadık da edemedik ama.
Aynen öyle.
Hadi o zaman bu tatlımızı birazdan deneyeceğiz.
Aynen.
Hint çayı alalım birer tane de bence.
Olabilir.
Hint çayı alalım. Değil mi?
Aynen öyle. Bir de onu tadalım. Nasıl bir şeydir yani.
Evet, Hint çayı alalım. Şimdi biraz tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik ve Hindistan'ın tatlılarını deneme kararı aldık. Ne var bunun içinde biliyor musun?
Ne var? Süt, kakao, zencefil mi?
Süt. Ha. <laughs>
<laughs>
Süt, kakao, sütlü kahve oldu zaten.
Sütlü
Hint çayı diye geçiyor zaten. Zencefil, kakuli, defne yaprağı ve sütten oluşan bir Hint çayımız var.
süt.
Ve tadı hakkında hiçbir fikrim yok. Hemen sizin için deniyorum.
İçtin mi?
Yani, yani fena değil. Daha kötü bir şey bekliyordum ama yani bizim tabii damak tadımıza uygun değil ama şekerli bir şey bekliyordum. Hani Nescafe tipi var ya. Yani ama iğrenç falan değil yani. Normal, nötr. En azından sağlıklı bir şey. Üçüncü kez içtiğime göre güzel. Hadi bir dene istersen, bir dene bakalım.
Bismillah.
Neyse.
Bedava ver içmem.
<laughs> Şimdi şöyle bir e, havuç helvamız var. Yine Hindistan'da ünlü bir tatlıymış. Bunun adı da Gajarka helvaymış teyzeciğim.
Havuçlu.
Havuç helvası, evet. Hemen tadına bakalım. Şimdi ilk başta ben bakacağım. Bak, Güney Kore'de her şeyin tadına seni kobay olarak kullandım. Her şeyin tadına sana baktırdım ama burada ben bakacağım. Hadi bakalım. Tatlı olduğu için tatlıdan çok korkmam ben. Bizim helva gibi bir şey bekliyor insan ama bu aynı havuç tarator var ya. Havuç taratorda havuçları rendeleriz, sonra hani buharda böyle pişer. Onun içine şeker katılmış hali gibi. Bak bakayım. Üzerinde fıstık falan var yine. Şöyle bir şey. Ama şey değil yani, havuç kabak tatlısı gibi, evet.
Kabak tatlısı gibi tadı. Hı hı.
Havuç taratorun işte şekerle buharda pişmiş hali gibi.
Bildiğin kaba, pişmiş hali kabak tatlısını anımsatıyor.
Ben fena değil. En azından gözler için çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Bence güzel, hafif.
Abi, yenir yani.
Yenir.
Ben şeyi anımsatıyor dediğim gibi kabak tatlısını.
Ben sevdim. Evet. Yine burada Hintlilerin e, dondurması varmış. Şu şekilde zaten Taç Mahal'e benziyor gördüğünüz gibi. Taç Mahal gibi üstü. E, bunu da hemen tadına bakıyorum. Bu da yine kakuliden dondurma bu.
Kaya gibi kız o fırını. Dondurma da
Evet. Dibinde de böyle kırık gibi bir şeyler var böyle.
ekmek ufağı herhalde.
Ekmek ufağı gibi ama şey galeta gibi falan. Bebek bisküvisi olduğunu düşünüyorum dışından. Öyle gibi duruyor ama bakayım.
Değil. Ekmek ufağı.
Bebe bisküvisi.
Bak ekmek ufağı. Bebek pişmiş.
Bebe bisküvisi. Bunun adı da kulfiymiş. Hint dondurması olarak geçiyor.
Bak.
Yine içinde mango var. Şöyle.
Bebe bisküvisini de çok severim ya. Sen?
Ben de severim ama böyle sütün içine koyup da yemeyi severim.
Hmm.
Bunu tatmadım, bilmiyorum dondurmanın içinde olduğunu öyle.
Sütün mü südün mü?
Sütün.
Heh. Sütun gibi oldu. Şey arkadaşlar bildiğiniz dondurma.
Sütün gibi.
E, mangolu çok güzel.
Bir de ben tadayım bakayım nasılmış.
Hmm. Şaka maka bebe bisküvisi olayını ben beğendim ha. Teyze. Bak onlarla beraber al.
Beğendim de alınmıyor ki, o ne ya?
Ha bak buradan al. Bak şuradan şöyle kopar.
Güzel. Hı hı.
Taç Mahal gibiydi.
Evet.
Parçaladık.
Adamın kafasına vursan adamın kafası yarılır be.
Beğenmedikten sonra benim mobeselere yansıyan görüntüm, kocaman bir parça kütle.
Küçük aa güzelmiş. Hmm.
Güzel değil mi?
Güzel.
Bu da yine Kesari Firni Kakuri diye bir şey. Yine böyle sütlaca benzer bir tatlıymış. Biraz önce söylediğimiz orada tali diye bir tepsi vardı ya, kombin tepsi. Onun içindeki tatlı biz tatlılarda yeriz dedik, aldık. Yine böyle gösteriyorum. Şöyle fazla da kamerayı yeni aldığım için ayarlarını çok bilmiyorum. O yüzden hareket sensörünü açmadım. Kendim elimle devam böyle yapıyorum.
Güzel ama bu.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bundan daha güzel.
Çay hoş ha.
Bunu sevmedim.
Bak birkaç içtikten sonra hoşuma gitti benim.
Hmm.
Hemen bunun tadına bakıyorum.
Sevmedim. Sevmedim.
Bakalım.
Dolma mı seviyorum? Saman gibi adamı yiyeceğiz. Dur ben.
Çok güzel, bence tadına bakmalısın.
Aa bizim şey benziyor. İşte güzel değil. Sulu çorba gibi bir şey ve içinde pirinç mi var ne bunun? He? Pirinç var galiba değil mi?
Ben sevmedim.
Hiç sevmedim. Güzel de değil bence. Bir tek dondurmayı beğendim.
Dondurma da güzel, bu da fena değil.
Şunu da fena, bu da.
Ama gelseniz mutlaka bu ta yani Taç Mahal'e benzeyen dondurmadan mutlaka söyleyin.
En şu çok güzel. Aynen öyle. Benim için en güzel o.
Ben beğendim bunu yani.
Şundan ikisini.
Yani.
Şunu hiç beğenmedim. Şu biraz kabak tatlısını anımsattığı için biraz az bir şey onu da şey yapayım ya da idare eder de. Şu benim için sıfır.
Türk mutfağı mı?
Ay bayılırım. En güzeli bizim Türk mutfağı. Ne kadar deseler ki Türkler de çalışıyor deseler onların şeylerini yaptığı sürece hiçbir şeyini de beğenmiyorum. Güzel değil.
Değil mi?
Biraz en güzeli bizim mutfağımız yani. Hiçbir şeye değişmem yani.
Ben de değişmem. Bu, bunu sen belki sonra içersin diye sana sakladım.
Yok Fransız. Bilmiyorum etmem.
Ve hesabı ödemeden önce ne diyeceğiz? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Karlar yağıyor, üşümedim mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Lay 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 lay.
Nay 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 nay.
Oh, oh, Kemal Sunal geldi aklıma. <laughs> Neyse, birazdan hesabı bir kere öde, ayılırsın adlı çalışma.
Allah'ım ne sen beni ayılırsın bayılırsın.
Bana ne vallahi arkadaşlar diyor, hep beraber ortak ödeyeceğiz. Bugün rahatım o yüzden.
Aynen öyle. Yarısı sizden yarısı bizden, öyle bir şey yok.
Bugün böyle biraz doğal bir video olsun dedik. Biraz böyle gergin şeyler yaşadık birkaç gündür. Dedik böyle kafamıza göre takılalım.
Aynen öyle.
E, bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp beğenirseniz abone olursanız sevinirim. Teyzemin her zamanki gibi söyleyemediği laflar da bugün. Ne diyordun her videoda?
Yeğenimin kanalına abone olun.
Abone olun. Ondan sonra neydi kız? Olun, abone olun. Arkasından sen ekle benim. Beynim biraz kıt geliyor ya.
<laughs> Yeğenimin kanalına abone olun.
Abone, abone olun.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Ne? Like mı?
Neyse arkadaşlar, şaka bir tarafa, videoyu beğendiyseniz like atıp yorum da yazabilirsiniz.
Diyemem yani.
Destek amaçlı yorumlarda buluşalım diyorum. Çünkü yorum yazdığınız zaman daha çok beni etkileşim altında tutuyor. Hesabımız geldi. Burada gördüğünüz tüm yemekler toplamında altı bin altı yüz otuz dört T L tuttu. Şöyle gösteriyorum. Bunu biz tabii dört kişi ödeyeceğiz. O yüzden bana çok bir şey kalmıyor. Buralara yolunuz düşerse Sultanahmet'e isterseniz ve bütçeniz de sizi sarsmayacaksa gelip burada yemek yiyebilirsiniz. Benden geçerli not aldı.
İnşallah.
İnşallah umarım siz de videoyu beğenmiştirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ve hoşça kal.
Bay bay.